Bu toprakları vatandaşlara şanlı bayrağı beraber eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve muhabbetle yad ediyoruz. Bu vatan bizlere emanet edilirken birbirimize daha sıkı sarılmak için, ötekileştirmeleri bitirmek için, ahlaki değerleri yüksek bir toplumun oluşması için şanlı bayrağımızı, mukaddes devletimizi zaferlere ulaştırabilmek için emanet edildi. Maalesef gençlik noktamızda ciddi problemler yaşıyoruz. Adil bir geleceğin inşasında gençlerimize, halkımıza ve öğreten öğretmenlerimize çok büyük bir sorumluluk düşmektedir. Bu sorumluluk sürecinde hep birlikte omuz omuza temiz bir toplumun inşası için neler yaparız diye düşünmeliyiz, akletmeliyiz, mücadele etmeliyiz, mücadele, mücadele etmeliyiz ve omuz omuza onurlu, başı dik, kaliteli, adalet noktasında temel taşları sağlam olan bir gençliği, bir cumhuriyeti ve adil bir devletin inşasını hep birlikte yapmalıyız. Temiz Toplum Federasyonu Genel Başkanlığımız olarak biz yeni bir bilinç inşası çağrısını yapıyoruz. Ahlaki değerler noktasında, madde bağımlılığına karşı mücadelede gençlerimizin, üniversite mezunu arkadaşlarımızın ekonomik sürece müdahil olmaları noktasında yine çocuklarımızın okullarını bitirdikten sonra üniversite sürecine giderken doğru yönlendirilmesi noktasında bununla birlikte hanımefendi kardeşlerimizin toplumun en önemli değerleri olduğu bilinciyle hanımefendi kardeşlerimize yönelik çalıştaylar, projeler yapmak için tüm halkımızı, tüm arkadaşlarımızı ve özellikle öğretmen arkadaşlarımızı önerilerini bekliyor. Hep birlikte omuz omuza mücadele etmek için Temiz Toplum Federasyonu Genel Merkezimize bekliyoruz. Ben büyüklerimizden rica ediyorum. Birbirinden kıymetli genç kardeşlerimize sahip çıkalım. Projelerine önem verelim. Fikirleriyle birlikte dertlenip onlarla birlikte omuz omuza bu bölgenin çocuklarının, gençlerinin kurtulması için mücadele edelim. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbet ile selamlıyorum. Hayırlı bayramlar.